Herkese merhabalar. Yasime'nin mutfağından selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Bugün sizlerle Ankara'nın bilinen en meşhur yemeklerinden bir tanesi olan Ankara tavası yapalım. Hem görüntüsü hem de lezzetiyle sofralarınıza şıklık katacak bir yemek. Bütün detaylarıyla yemeğimizin tarifini ve yapılış aşamalarını anlattım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyorum. Hepinize iyi seyirler. İlk önce tenceremizi ocağa alalım. İçerisine bir çay bardağı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı tereyağı ilave ettikten sonra tereyağı eriyene kadar karıştıralım. Tereyağı tamamen eridikten sonra içerisine bir paket yani beş yüz gram arpa şehriye ilave edelim. Ve orta kısık ateşte şehriyeler kavurana kadar sürekli karıştıralım. Ee, ocağımızın yüksek ateşte olmaması önemli arkadaşlar bu aşamada. Çünkü tereyağı da kullandığımız için tereyağı yüksek ateşte hemen yanabilir. O yüzden yüksek ateşte değil de orta kısık ateşte sürekli karıştırarak arpa şehriyeleri kavuralım. Arpa şehriyelerimiz gayet güzel kavruldu arkadaşlar, bakar mısınız? Rengi çok güzel oldu. Artık ocaktan alabiliriz. Ocaktan aldığımız şehriyeleri yemeğimizi yapacağımız tepsinin içerisine alalım. Ve hemen ikinci aşamaya geçelim. Bunun için yine aynı tencereyi kullanacağım. Tenceremizi ocağa alalım. İçerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ ilave edelim. Ve daha önceden yıkayıp derilerini aldığımız tavuk incikleri kızartmaya başlayalım. Ben tavuk etlerini kullanırken her zaman derilerini alıyorum arkadaşlar. Sizler eğer derili seviyorsanız inciklerin derisini soymanıza gerek yok. Direkt o şekilde kızartabilirsiniz. Sık sık karıştırarak böyle arkalı önlü kızarmalarını sağlayalım. Ankara tavanın orijinali kuzu incikle yapılıyor arkadaşlar. Yalnız ben bugün hem maliyeti daha düşük hem de daha hafif olacağını düşündüğüm için e, tavuk incik kullanarak bu yemeği yaptım. Ama siz aynı yöntemle aynı tarifi yine kuzu incik kullanarak da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Tarif aynı, yöntem aynı arkadaşlar.
Tavuk incikler kızardı. Şimdi üzerine iki çay kaşığı tuz ve bir buçuk su bardağı su ilave edelim. Tencerenin kapağını kapatalım ve pişmelerini bekleyelim. Yemeğimizin ikinci aşaması da hazır. Tavuk etlerini de bir tabağa alalım ve üçüncü aşamaya geçelim arkadaşlar. Yine aynı tencereyi kullanıyorum. Kesinlikle bulaşık çıkarmak yok. Bugün tek tencereyle harika bir yemek yapıyoruz. iki yemek kaşığı sıvı yağ tencerenin içerisine alıyorum. Ee, ve iki adet orta boy küçük doğranmış kuru soğan, bir adet küçük doğranmış kapya biber, iki adet çarliston biber ve dört diş sarımsağı alıyorum ve güzelce kavurmaya başlıyorum. Sebzeler kavruldu. Şimdi salça ve baharatlarını ilave edelim. bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı biber salçasını ilave edelim ve kavuralım. Biber salçanız yoksa domates salçası da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Salça ve baharatlar kavrulduktan sonra üzerine bir su bardağı domates sosu ilave edelim. Domates sosunuz yoksa rendelenmiş üç adet domates de kullanabilirsiniz. Sosun üzerine aynı bardakla iki su bardağı da su ilave edelim ve kaynayınca ocaktan alalım. Yemeğimizin ön hazırlıklarını tamamladık. Şehriyeleri kavurduktan sonra tavuk etlerimizi pişirdik ve sosumuzu da hazırladık. Artık aynı tepside buluşturup fırına atabiliriz. Şehriyelerin üzerine hazırlamış olduğumuz sosu gezdirelim ve bir kaşıkla güzelce karıştıralım. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Küçük bir emoji dahi olsa yorum yaparsanız çok sevinirim. Hepinizin yorumlarına tek tek dönüş sağlıyorum. Kanalımın büyümesi için sizlerin destekleri gerçekten çok önemli. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Sosu şehriyelerle bir güzel karıştırdım arkadaşlar. Şimdi tavuk incikleri sizlerin de gördüğü gibi dairesel biçimde tepsinin içerisine alıyorum. Daha sonra üzerine bir kaşıkla sostan gezdiriyorum. Bu arada fırını iki yüz derecede açtım. Fırın ısınıyor arkadaşlar. Yemeği bu şekilde fırına atmayacağım. Üzerini kapatıp atacağım. Çünkü direkt üzerinin yanmasını istemiyorum. Önce yağlı kağıt, daha sonra alüminyum folyo ile kapattıktan sonra ısınmış olan fırına yemeği pişmeye gönderiyorum arkadaşlar. Yemeğimiz otuz dakikadır fırında pişiyor arkadaşlar. Şimdi üzerindeki kağıdı alıyorum ve kızarması için sadece on dakikada bu şekilde pişiriyorum. Yemeğimiz kırk dakikada pişti arkadaşlar. Servise hazır. Şimdi sizlerle iç dokusunu da paylaşmak istiyorum. Hemen servis tabağına alıyorum. Gerçekten hem görüntüsü hem de lezzetiyle harika bir yemek oldu. Ee, hem de gördüğünüz gibi yapılışı çok pratik. Tek tencerede bütün aşamalarını hazırladım. Bütün püf noktalarını sizlerle paylaştım. Ee, daha önce bu yemeği yapmadıysanız mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve kesinlikle yorumlarınızı bekliyorum. Servis yaparken maydanozla süsledim. Siz de dilerseniz süsleyebilirsiniz. Evet, bakar mısınız? Tane tane ışıl ışıl harika bir yemek oldu. Bir videomuzun ve bir tarifimizin daha burada sonuna geldik. Hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.